Herkese merhaba dostlar. My Summer Car modları serisinin üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde Burnet Ferndale'yi tanıtacağız. Yalnız bu farklı bir araba. Normalde tamircinin arabası da Burnet Ferndale ama o bin dokuz yüz yetmiş üç model olan. Bu bin dokuz yüz elli sekiz model Burnet Ferndale. İnşallah doğru söylüyorumdur. Biraz ee, okunuşu garip aracın. Videoya geçmeden hemen önce katıl butonuna destek olan arkadaşlara çok teşekkür ederiz. Sağ olsunlar, var olsunlar, keserine bereket. Aynı zamanda katıl butonuna destek olanlar Discord sunucumuzda özel bir role sahip oluyorlar. Bunu da hemen kısaca bilgisini geçip videoya devam ediyorum. Discord sunucumuz demişken de açıklama kısmında Discord sunucumuzun linki var. yedi yüz yedi yüz yirmi kişilik bir sunucumuz var. Her türlü sohbet, muhabbet, arkadaş ortamı var. Buyurun, hepinizi bekliyorum. Şimdi videoya geçelim. Evet, şimdi bu e, tamircinin arabası. Tamircinin bir önceki arabası da buydu. Fakat o bin dokuz yüz yetmiş üç model olandı sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Bu eski kasa Ferndale ve çok değişik. Bu arada oyunun sesleri çok kısık olabilir. Ee, aracın sesi çok yüksek. Acayip yüksek. Ben kendim bile duymuyorum. O yüzden oyun sesini olabildiğince geri çektim. Çünkü e, çok da iyi bir mikrofona sahip değilim. O yüzden e, büyük ihtimal benim sesimi bastıracaktır. Bastırırsa da kusura bakmayın. Amacımız mod incelemek. Şimdi arka kapı, bu dört kapı bu arada. Arka kapılar da açılıyor. Kapanıyor. Şöyle. Ön kapılar da açıp kapanıyor. Camlar iniyor mu? İniyor. Güzel. Gayet şık bir Amerikan aracı gibi duruyor. Bu kapı açılıyor mu? Bu kapı da açılıyor. Burada bu arka camlar açılıyor mu? Ha, arka camlar aktif değil. Bir de şu taraftan bakalım. Tahmin edeceğim üzere. Değil. Ya dıştan böyle bir araba. Bir tane aynası var çamurluğun üstünde. Şurada bir anteni var kocaman. Güzel. Gayet yakışıklı. Satsuma da yanına çekmiştim. Şöyle baktığınız zaman gayet güzel bir araç. Şimdi içine girelim arabanın. Da bunun gibi mod videoları gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Ayrıca videoyu beğenerek de bana destek olabilirsiniz. Kontağı takalım. Şurada bu kırmızı ışıklar sönmeye başladı. Ee, yarım depo benzin var. Şu yağ basıncı galiba. Şu hararet. Devir saati. Bu da e, voltaj. Amper galiba. Burada bir hız saatimiz var. Şimdi bir çalıştıralım, araba çalışa dursun. Çalıştı. Bakın, demek istediğim ses şuydu. Arabanın sesi aşırı yüksek. Yani o kadar yüksek ki benim sesimi büyük ihtimalle bastırıyordur. Bir inceleyelim. Tek silecek var şoför tarafında. Ee, radyo yok. Radyo değil. Burada ceplik var ama boş. Radyosu burada. Tamam. Burada bunlar boş. Torpido gözü açılıyor. Bu kemer bağlanıyor mu? Bağlanmıyor. Arka koltukta bir şey var mı? Yok. Bagaj açılıyor mu bunun? Bunun bagajına bakmadık.
Açılıyor ve gene olağanüstü geniş bir bagaj. Benzin kapağı burada. Öbür yeni kasada plakanın altındaydı biliyorsunuz. Galiba öyle hatırlıyorum. Bu eski kasada burada. Gayet güzel. Bir farlarını, sinyallerini bir yakalım, nasıl olacak? Bir de oradan görünüşüne bakalım. Of, gösterge ışıkları çok iyi. Harbi çok iyi gösterge ışıkları ha. Güzel yapmışlar. Sinyalli şöyle açtım. Bir tarafa açabildim. Dört tuşunu bulamadım. Belki vardır ama ben göremedim. Şöyle yanıyor. Farlar böyle. Bu arada ya-, yanda küçük farlar yanmıyor. Büyük ihtimal tek fara şey yapılmış. Stoplar da böyle yanıyor ve çok güzel de bir horultulu bir sesi var. Sesi dinlediğimize göre yavaştan yola da çıkabiliriz. Ee, vitesler buradan. Şöyle bir kemerimizi takalım. Frene basarak D'ye atabiliyoruz. Şöyle boşalabiliyoruz. R'ye atabiliyoruz ama frene basmadan D'ye ve R'ye atamıyoruz. Low'a da alamıyoruz. Low ne demek? Low'a bir kere basınca bir oluyor. Başka da olmuyor. bir de gidiyormuş demek ki. Şöyle bir el freni çekken de gidiyorum diyecektim. Gitmiyor. E, low'a alalım, gidecek mi? Yok, itekliyor. <laughs> En iyisi indirelim biz. Şöyle yavaştan. Araba gemi gibi ya. Yalnız şöyle yapacağım. Daha pov sürüş yapabilmek adına. Şimdi indirelim. Emniyet kemerini geri takalım. Yani D'ye alalım ve yola çıkalım. Ara ara böyle güzel modlar çıkıyor. Bu arada benim şeylerim niye gözükmüyor? Heh. Aynalarımı açtım. Ara ara böyle modlar çıkıyor. Eğer isterseniz böyle modlar çekebilirim ama bu mod özel bir şey var. Bu arabanın sesi çok yüksek. Tekrar hatırlatayım. Sesim bastırabilir, o yüzden çok konuşmamaya çalışacağım. Tamam, otoyola çıkalım. Of. Peki low'da ne oluyor? Low'a aldım. Araba otomatik. Yani anlayacağınız üzere zaten. Bunu söylememe gerek var mıydı bilmiyorum ama. Ama kontrolü çok zor. Kontrolü çok zor. Polisler. Aa, duramayacağım. Zaten bu arabayla durursam ayıp olur yani. Bunda kaçarım ben. Yapıştır. Bakalım sonumuz kaçı görüyor. Yapabileceğiz mi? yüz onu gördük. yüz yirmiyi gördük sanırım. Şöyle biraz frenleyelim. Viraj var. Bu arabayla virajda göte başı dağıtırız. O gayet net ama ben bir virajın sınırlarını zorlayacağım gene. A, zorlayamadım. Vallahi zorlayamadım ucucuna. Yani inşallah görürüz. Şöyle bir gazlayalım.
Aa, hop. Aa, yola iyi tutun da ha. Bu sefer sıçtık işte. Bu sefer öldük. Evet, tahmin etmiştim. Evet, öldükten sonra dirildik. Ee, şimdi ne yapacağız? Şöyle bir şey yapacağız. Diyorum ki şöyle bir vitesi alalım. Şöyle bir, bir launch control gibi kalkış yapalım. Bakalım nasıl olacak. El freni tam indirmemişiz daha yeni. Arkamızdan araç da gelmiyor. Şöyle bir kalkış. Biraz yamuk kalktık, olmadı. Şöyle dışarıdan bakalım. Oğlum bu araba drifte oturuyor direkt. yüz yirmiye kadar çabuk çıktı burada. Ama viraj geldi. Yapma bunu. Gene göte başı savurduk. Gene vallahi kontrolden çıktı. Dön artık. Direksiyon tam sol, araba düz gidiyor. Dur bakalım şöyle bir artık bir yapıştıralım. Bura, bu arada bu Allah lan ne oluyor? Adamlar yolu kapa-, kaza yapmışlar. Vallahi giriyorduk. Bu arada bu kadran büyük ihtimal M P Y kadran. Ya çünkü Satsuma'nın yüzüyle bu arabanın yüzü bir değil. Yani bu arabanın altmış büyük ihtimal yüz. Ee, ona göre ölçmek lazım yani. Şurada bir yapıştıralım. Yok, yüz on, yüz yirmi üstünde kontrolü kaybediyor yani. Yolda duramıyorsun. Gene uçtuk. Topladı topladı. Ya otobüsçü de hadi sene ya. Bak bak şimdi iyi bak. İyi bak, iyi, iyi şekile bak. Kasabaya girişe bak şimdi. Buraya kadar. <laughs> Böyle girebildik. Bunu yapma işte. Bunu yapma. Valla dağ bayır gidiyorum. Güzel bir görüntü alabilir miyiz acaba?
Hop durduk. Şöyle güzel bir görüntü alabilirsem bir tane de videoyu kapatacağım. Of oğlum araba çok güzel ya. Bir dakika. Şöyle yapacağız bakın. Burada drift yapan iki tane lavuk var ya. Nerede onlar şimdi? Gelsin bakalım. Bak şimdi hareket geliyor. Yok, kontrol bu kadar sağlanıyor. Bunun için sağlanmıyor. Bu kadar yeter artık. Güzel bir arabaydı. Yani zevkliydi en azından. Çok da kullanışı güzel olmasa da kendisi zevkliydi. bin dokuz yüz elli sekiz Ferndale yolculuğumuz buraya kadardı. Buraya kadar izlediyseniz ne mutlu bana. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Modun indirme linkini unutmazsam açıklama kısmına eklerim. Nexus modda zaten. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.